Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Olacak O Kadar, Olacak O Kadar programı Levent Kırca'nın oluşturduğu ve oyuncu kadrosunun başında bulunduğu yirmi iki yıl boyunca çeşitli televizyon kanallarında yayınlanan ve halkın sorunlarını anlatan bir eleştirel güldürü türündeki televizyon programıdır. Program T R T iki, T R T bir, Star T V, A T V, Kanal D, Show T V, T G R T ve Fox T V'de yayınlanmıştır. Programda birçok usta sanatçı yer almıştır. Bu videoda Olacak O Kadar programında vefat eden usta sanatçıları bulacaksınız. Daha fazla video için ve buna benzer içerikler için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Levent Kırca, usta sanatçı Levent Kırca altmış beş yaşında karaciğer kanseri sonucu vefat etti. Ali Demirel, usta sanatçı Ali Demirel yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi bir yılında kronik böbrek yetmezliği ve diyabet sonucu yetmiş yedi yaşında vefat etmiştir. Fatma Murat, usta oyuncu Fatma Murat yirmi dokuz Mayıs iki bin on bir yılında altmış iki yaşında pankreas kanseri sonucu vefat etti. Savaş Akova, usta oyuncu Savaş Akova yirmi üç Ocak iki bin on üç yılında altmış beş yaşında vefat etti. Mehmet Güney, usta oyuncu Mehmet Güney on bir Ekim iki bin on yılında enfarktüs sonucu yetmiş yaşında vefat etmiştir. Metin Serezli, usta oyuncu Metin Serezli on Mart iki bin on üç yılında yetmiş dokuz yaşında akciğer kanseri sonucu vefat etmiştir. Atilla Pekdemir, usta sanatçı Atilla Pekdemir otuz bir Ocak iki bin yirmi bir yılında yetmiş sekiz yaşında Covid sonucu vefat etti. Mevlüt Demiryay, usta oyuncu Mevlüt Demiryay yirmi beş Haziran iki bin on dokuz yılında elli dört yaşında vefat etmiştir. Nedim Doğan, usta oyuncu Nedim Doğan yirmi dört Ocak iki bin on yılında lenf kanseri sonucu altmış beş yaşında vefat etmiştir. Erdoğan Dikmen, usta sanatçı Erdoğan Dikmen on sekiz Mart iki bin iki yılında altmış dört yaşında kalp krizi sonucu vefat etti. Tekin Siper, usta sanatçı Tekin Siper yirmi beş Mart iki bin bir yılında kalp krizi sonucu elli dokuz yaşında hayata veda etmiştir. Yusuf Elver, usta oyuncu bin dokuz yüz doksan yedi yılında vefat etmiştir. Ülkü Ülker, usta oyuncu Ülkü Ülker otuz bir Ocak iki bin on altı yılında altmış altı yaşında vefat etmiştir. Lale Oraloğlu, usta sanatçı Lale Oraloğlu on beş Ocak iki bin yedi yılında seksen üç yaşında beyin kanaması, zatürre ve kalp sorunları nedeniyle vefat etti.